Çok sevdi YouTube. Sizlerle beraber bugün NBA büyük My Career'e devam ediyoruz. En son e, sak bugünkü maçımız Sacramento Kings'e en son atacaksınız. Ve biz Grizzis'i güzel bir maçta gelmiştik. Bakalım bugün Sacramento Kings, sacra, San Antonio Spurs'a yenebilecek miyiz? Sacramento Kings dedim yanlışlıkla çok özür diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen. Çok seviniyorum. Dilerseniz bugün ilk maçı, bugüne geçelim. Bugünkü maça geçelim. Evet, beşimiz hala klasik aynı. Ee, karşı takım da aynı gibi. Yanlış görmediysem. Bakalım. Bu maçta neler olacak göreceğiz hepimiz. Evet, bir hava atışı daha aldı Emirhan az önce. Evet böyle faal kaptık. Bir şekilde faal yaptı. Leandro. Leandro. Bakalım. <laughs> Hayırlısı. Emirhan pasını aktardı. Emirhan pot altını faalini aldı. İlk atışını isabeti buluyor. İkinci atışında isabet yok maalesef. Hadi be alamadık ribandı lan. İyi lan almadı koçu oyundan. O faaliden sonra. Parker geliyor. Parker alamadık lan. kan. Bir onlar da bir bizde. Atışta isabetimizi bulduk. Güzel. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Fena değiliz. Hatalarımız var mı? Var. Spiller. Ver bakayım oğlum. Oo, Basket faali bir de bir Hoca Vallahi, ee, vallahi bu Ama nerede faal yaptığımı Anlayamadım ben Dokunmuyorum ki adama ya Adam benim üstüme gelip Evet tamam Oyunun bir birliği vardır herhalde ya yani. Aha. Ooo basketbol bebeği böyle hadi. <laughs> Atışları isabeti bulduk. bomboş kaldı içerisi. Parker. Parker. Green'i gördü. <laughs> Emirhan'dan biri blok geliyor Parker'a. Emir'e aldı aldırdı aaa Devamını da bitiriyor. Devamını bitiriyor. Bugün nasıl oynuyor? Bugün nasıl oynuyor? İnanılmaz. erken gidebilirdim oraya. Bloklayabilirdim o topu. He feeds it to Hardaway. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. İkinci çeyrekteyiz. 21. 21 saniye kalmış. Aa güzel. Neyse faal aldık. A artı gönderdik ilkinde İkinci de B'ye attık A Girmedi Of Çok fena girdi ha Onun sesi çok fena geldi Filenin sesi Nice Aa perdeye atamadım lan yes! Kusura bakmayın benim hatam çok kötü şut Açtım abi önüne Tamam Fala alışırsın. Precise oop is kind of an art form in this league. You got to put it right on the money and anticipate when that leaper is going to get to the spot. Right, art form is a good way to describe it. thought makes it look so easy, but you know it, it, it really is a play that requires a very good understanding between teammates as well. And sometimes I think we we'll just forget the, the, the Ulan ya. The of that that communication. yeah fall up to miss. Atamayacak zaten ikisinde. Sakin ol ikisini de atamayacak. Belki birini atabilir. Atamadı. Aklı çıktım. Dibine kadar da aklıyım. Uyy, neler neler yapıyorum sakatlanma lan ne olur Ne olur sakatlanma öyle bir duruyor ki abi sakatlanacakmış gibi sanki Boş kaldı ya benim suçum tamam da Ne yapayım abi yerdeydim ya Abi boş turnik yatıyoruz ya Aaa benimkiler de girmiyor lan Şutlarıma bir şey oldu. Bir saniye. Abi Parker tutamam ki ben. Çok hareketli. Atama sakin olun. Attı lan. Valla. Bir terbiye veriyor bana. Terbiye veriyor bana. Allah Allah Olur, şutlar girmiyor lan. Bir şey oyna bir saniye. Oyun bozuk. Kol bozuk. Kol bozuk kol. Abi bunlar inanılmaz bir adam ya bu. Vallahi bu neymiş ya? Son dakikada sokuyorlar bir de hepsini. Tamam tamam. Reklamımız yapıyorsunuz eyvallah da. Kazanmamız gereken bir maç var. <laughs> Çok çekişmeli maç dur. Abi ne zorluyorsun dışarıdayım at işte bana ya. Neyse faal aldık. Faal aldık işte. Sinir oluyorum abi. Şöyle içeri giriyorlar. Dışarıdaki boş adamın pas vermeyenler var ya. Onlar sinir oluyorum abi. Gıcık oluyorum. İçeride boş kalanlar da atmayanlar var. onları da gıcık oluyorum. Onlar da ayrı. Ya adam atamasa bile atacaksın abi adam. Yani nereden biliyorsun atamayacağını? Adamın elini soğutuyorsun. Boş boş hareket deniyor bir de. Öyle tipler var ya onlar gıcık olurum abi. Ay Koş oğlum! Koş! Basarsın sen! Helal lan sana! Helal lan sana! Vallahi bu takım... Bu takım bu sene playoff'lar alır. Bu takım playoff'u kazanır bu sene. Şampiyon olur bu takım. girdi. Ya girdi diyorsam girir kardeşim. İki saniye so iki, iki, saniye önce Şutların neden girmiyor? Neden olmuyor? <gülüyor> <gülüyor> Harbiden öyle ama ya. Sinir bozdu insan. Girmeyince. <laughs> Aha. Boşta kaldı adam ya. Fark ettim de. Yani bloklamaya kalkmadan önce ellerimi kaldırana kadar geç kaldım ya. Aa perde atamıyorum bugün. Ama önlerini açabiliyorum adamlarımın. Senle bir posta oynayalım bakalım gel. Oynatıyor adam. Adam oynatıyor. <laughs> gel lan sen bir posta Ay! Posta böyle oynanmaz böyle oynanır aslanım. Hadi bakayım. Yapma. Yapma Parker atar bak. Şakası yok. Ya ne faal hoca bırak Allah aşkına ya. Ya bakacağım abi inat ettim bakacağım ya. Bir saniye dursana. Yani Parker kaybetmiş abi. Boşta top. boşluk topu vuruyorum faal veriyorsun abi. Ayıp ya. Vallahi ayıp billahi ayıp. O kadar boş kalacak bir adam değil o. Dalton Haydi. İyi var atağa kalkmadı diyecektim. Atağa kalktılar. Parker da attı şutunda. Ben yorulmaya başladım abi. Birazdan Generate şeyler çıkacak etrafında. Neydi o içecek firması vardı ya. ben de bunları yapıyorum oğlum. Ben de bunları yapıyorum. Michael Jordan selamlar bu arada. 23 olmuş skor. Yeah. Basketball. Bırakmam oğlum bu maçı. Bu maç bizim. Hayatta bırakmam. Çıktı vallahi şeyler ha ama ama o serbest satıştan sonra o laf olmadı ama. Lan sayı attırmayacağım lan, hadi bakayım. Splinter hadi. Ya abi adam da atıyor ya. Karşı takım oyuncusu oynuyor. <laughs> Kaç! Kaybettik Kayıt maç bizde değil. Buradan çeviremeyiz abi. Hadi be. Onu çalabilseydik. Onu çalabilseydik Berk. Faul yapmayın. Faul yapma. Faul yapma. Tamam onlardan. Onlardan. Hadi oğlum. Bir üçlük. Bir de ikiliye biter bu maç. Ay! Yapma ya. Attı valla. Vallahi attı. Parker kurtardı adamları. Ver de bir sayı barajını geçelim bari ya. Ya simit ver de bari. Maç bitmiş zaten. Hakeme bak lan. Ayını <laughs> Abi bu saatten sonra niye faal yapıyorsak. İlk saniyede ne neyi çevireceksek artık. Ver ver sen bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana ver. <laughs> Anlatmaya gerek yok yaşanır diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Elimizden geleni yaptık ama maalesef çeviremedik. İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim ne olmaz ki ya. Siyah oraya oynamaz. Hadi ya. Beyaz fili buradan buraya oynuyorsun ya. Abi siyah beyaz yine adam yanında olay yapma. çak oluyor. baştan. baş. etmeye başlamış. Teşekkür ediyorum. Beni ee, konuştuk. Konuşmamızı yaptık. Bir gün iyi bir oyun oynadık. Ee, lakin... Bir tek benim mücadelemle olmaz ki. Kanala abone like olmayı unutmazsanız çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki bir bölümde görüşürüz. Yani çok iyi bakın. Sağlıcakla efendim.